Ergenlik dönemi. Sosyal olmak, arkadaşlarla vakit geçirmek neredeyse nefes almak gibi bir şey, değil mi? Peki bir genci sadece birkaç saatliğine bile olsa sosyal dünyasından, telefonundan ayırdığımızda ne olur? İşte o zaman beyinlerinde gerçekten şaşırtıcı bir şeyler olmaya başlıyor. İşte bu soru bilim insanlarının da uzun zamandır aklını kurcalıyordu. Yani sosyal çevresinden kısa bir süreliğine koptuğunda bir gencin beyni nasıl tepki verir, davranışları nasıl değişir? Bu merak uyandıran bulmacayı çözmek için de dahiyane bir deney tasarlandı. Evet, bilim insanları tam olarak bunu yaptı. Bu gizemi aydınlatmak için gerçekten zekice bir deney tasarlayarak ergen beyninin o karmaşık dünyasına bir kapı araladılar. Peki bu deney nasıldı? Gelin bir bakalım. on altı on dokuz yaş arasındaki kırk genç üç farklı senaryoyu deneyimledi. Birincisi bildiğimiz normal sosyal bir gün. İkincisi tam izolasyon, yani dört saat boyunca ne telefon var ne mesaj, hiçbir şey. Üçüncüsü ise yine dört saat yalnızlık ama bu sefer sosyal medyaya erişimleri serbestti. İşte bu akıllıca kurgu sayesinde farklı yalnızlık türlerinin etkilerini karşılaştırmak mümkün oldu. Peki ilk ipuçları neyi gösterdi? Bu gençler birkaç saatlik yalnızlığın ardından kendilerini nasıl hissettiler? Aslında cevap birçoğumuzun tahmin edebileceği gibi. Sonuçlar çok netti. Sadece üç saatin sonunda her iki izolasyon grubundaki gençler de kendilerini belirgin şekilde daha yalnız ve daha sıkkın hissetmeye başlamıştı. Daha da önemlisi, pozitif ruh halleri resmen çakılmıştı. Ama bakın, burada ilginç bir detay var. Evet, her iki grup da kendini yalnız hissetti ama tam izolasyonda olanlar için bu duygu çok daha yoğundu. Yani sosyal medya bir nevi teselli olmuştu ama yalnızlığı tamamen ortadan kaldırmaya yetmemişti. Yani buradan çıkaracağımız kilit nokta şu. Sosyal medya bir yara bandı gibi işliyor. Acıyı bir miktar hafifletiyor ama altta yatan yarayı iyileştirmiyor. Sanal dünya gerçek bir sohbetin, gerçek bir bağın yerini tam anlamıyla dolduramıyor. Şimdi duygusal etkileri bir kenara bırakalım çünkü çalışmanın en çarpıcı, en şaşırtıcı kısmı şimdi geliyor. İzolasyonun gençlerin davranışlarında yarattığı o dramatik değişiklikler. Beyinleri adeta farklı bir moda geçmişti. Bunu en iyi sosyal açlık metaforuyla açıklayabiliriz. Nasıl ki midemiz boşaldığında yemek arzularsak, sosyal depoları boşalan ergen beyni de her türlü ödüle karşı inanılmaz istekli hale geliyor. Ve bu sosyal açlığın etkisini karar anlarında o kadar net görüyoruz ki, tam izolasyondan sonra gençler bir ödül kazanmak için çok daha hızlı, çok daha atik davranıyorlardı. Özellikle de ödül sosyal bir şeyse, mesela bir beğeni ya da olumlu bir geri bildirim, neredeyse hiç düşünmeden harekete geçiyorlardı. Motivasyonları resmen tavan yapmıştı.
İşte işin en tuhaf, en şaşırtıcı kısmı da tam olarak burası. İzolasyon, gençleri sadece daha motive kılmakla kalmadı, aynı zamanda bilişsel olarak onları daha esnek ve verimli hale getirdi. Bu gerçekten de ilk başta akla pek yatmıyor, değil mi? Araştırmacılar bunu test etmek için çok akıllıca bir oyun kullandılar. Gençlere bir görev verdiler. Deneme yanılma yoluyla hangi seçimin ödül kazandırdığını öğrenmeleri gerekiyordu. Tam, "Hah, şimdi çözdüm" dedikleri andaysa pat, kurallar aniden tam tersine çevriliyordu. Ve sonuçlar gerçekten inanılmazdı. Tam izolasyondan sonra gençler, kurallar değiştiğinde aynı hatayı tekrar etmeye çok daha az meyilliydi. Bu ne demek biliyor musunuz? Geri bildirimlerden çok daha hızlı ve esnek bir şekilde ders çıkarıyorlardı. Beyinleri sanki bir süper öğrenme moduna geçmişti. Peki tamam, bir yanda yoğun bir yalnızlık hissi var, diğer yanda süper şarjlı, ödüle aç bir beyin. Bu iki parça nasıl birleşiyor? Aradaki bağlantı ne? Araştırmacılar verileri derinlemesine incelediklerinde, bu iki bulguyu birbirine bağlayan o kritik köprüyü, yani bulmacanın anahtar parçasını keşfettiler. İşte o an. Bu, kişinin hissettiği o öznel yalnızlık duygusu, beyninin ödüllere ne kadar aç hale geldiğini doğrudan tahmin ettiriyordu. Yani yalnızlık ne kadar derinse sosyal ödül arzusu da o kadar güçlüydü. Bu bir tesadüf değildi, doğrudan bir ilişkiydi. Peki, laboratuvarda bulunan tüm bu ilginç şeylerin gerçek dünyadaki anlamı ne? Bu sonuçlar bizler için, ebeveynler, eğitimciler için neden bu kadar kritik? Şöyle bir düşünelim, pandemideki karantinaları veya ceza olarak odasına kapatılan bir genci. Bu durum onların beyinlerini ödüle karşı aşırı duyarlı bir hale getiriyor. Sosyal geri bildirimlere karşı inanılmaz hassas olabilirler. Bir iltifat onları havalara uçururken en ufak bir eleştiri onları mahvedebilir. Ve bu açlık sadece sosyal ödüllerle de sınırlı kalmayabilir. Riskli davranışlara yönelme potansiyellerini de arttırabilir. Yani buradan çıkarmamız gereken en önemli ders şu: yalnızlık pasif bir bekleyiş hali değildir. Aksine ergen beynini aktif olarak yeniden programlayan, onu daha hassas, daha motive ve dünyaya karşı çok daha tepkisel hale getiren güçlü bir kuvvettir. Bu çalışma sadece birkaç saatlik yalnızlığın bile ne kadar güçlü etkileri olabildiğini gösterdi. Bu da bizi çok daha büyük ve dürüst olmak gerekirse biraz da endişe verici bir soruyla baş başa bırakıyor. Eğer durum buysa, kronik yalnızlık çeken bütün bir neslin beyinleri ve davranışları gelecekte nasıl şekillenecek? İşte bu, hepinizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru.